Emekliye ek ödeme. Emekli maaşını Ziraat Vakıf ve Halkbank'tan alanlara dokuz bin sekiz yüz T L ödeme yapılacak. Emekli maaş hesabınız aracılığı ile birlikte Ziraat Bankası Vakıfbank ve Halkbank üzerinden ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunacak olan vatandaşlara belirtilen şartlar dahil de kredili mevduat hesabı olarak dokuz bin sekiz yüz T L ödeme yapılacağı açıklandı. Ziraat Bankası Vakıfbank Halkbank, resmi internet sitesi üzerinden yapmış olduğu duyuru sonrasında başvurularını gerçekleştirerek, kredi almak isteyen vatandaşlara beş dakika içerisinde sonuç vereceğini ve onaylanan kredileri hesaplarına aynı gün içinde yatıracağını da açıkladı. En yakın banka şubesine giderek işlemlerinizi yapabileceğiniz kampanyalarda ayrıca internet bankacılığı uygulamalarını kullanan vatandaşlar da kredili mevduat hesabı olarak dokuz bin sekiz yüz T L, ödemeleri artı para olarak kendi emekli maaş hesapları üzerinden alabilmektedir. Ziraat Bankası Vakıfbank Halkbank, hesabınız üzerinden alacağınız internet bankacılığı şifresi ile birlikte ihtiyaç kredisi başvurusu yapabildiğiniz gibi kredili mevduat hesabı başvurunuzu da kendi emekli maaş hesabınız üzerinden kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Emekli maaş hesabınız aracılığı ile birlikte ihtiyaç kredisi kullanacak olan tüm vatandaşların beş dakika içerisinde sonuçları öğrenilecek ve onaylanan krediler hesaplara yatırılarak hemen aynı gün içinde kullandırılacaktır. Ziraat Bankası Vakıfbank Halkbank, resmi internet sitesi üzerinden yapılan duyuru sonrasında başvurularını gerçekleştirerek, kredi almak isteyen kişilere beş dakikada sonuç vermektedir. Ziraat Bankası Vakıfbank Halkbank, ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunacak olan kişiler, üç ay ertelemeli otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisini hesaplarına yatırarak da kullanmaktadırlar.